Abi şimdi şeyden başlamak istiyorum. Almanya'ya işçi olarak gittin.
Evet, sene doksan, bin dokuz yüz doksanda Almanya'ya işçi olarak gittim. Orada bir on sene bir fabrikada çalıştım. Ama e, tabii buradan gidişteki hayallerim orada mahvoldu.
Ne neydi ki abi hayalleri? Ne bekliyordun? Oradaki umduğunu bulamadın.
Ya ben aşk için, aşkımın peşinden gittim. Hani Al- Almanya'ya gitmemin sebebi para pul falan değil.
Öyle mi?
Aşkımın peşinden gittim ama büyük bir hata yapmıştım. Annemi babamı dinlemedim. Büyük bir hata yapmışım. Artık e, geriye de dönemedim. Dedim madem ben buraya geldim, e, aşağılandım, kırıldım. Dedim ben bir türlü intikam almak istiyorum dedim. Ben fabrikada çalışırken aynı zamanda da e, ek iş olarak bir matbaacının yanında çalışıyordum.
Evet.
Bu matbaacı da e, bu yetmiş yılların erotik filmlerini satıyordu.
Tamam.
İnternet şey gazete ilanı yoluyla.
Gazeteyle aynı.
Ben de orada telefonlara bakıyorum. Ya abi telefonu açan küfürü basıyor.
Niye?
Lan diyor, oğlum diyor biz sizden porno istedik, siz bize erotik film yolluyorsunuz. Ben bıktım telefonlardan. En sonunda patrona dedim ki oğlum bu iş böyle olmaz. Yapacaksak doğru dürüst bu işi yapacaksak doğru dürüst bir şey yapalım, pornosunu çekelim. O da ya abi olur mu olmaz dedim, sen olur ben bana bırak her şeyi. Her şeyi organize ettim. Neyse biz filmimizi çektik.
Evet.
Çılgın Sekreter Jale'yi. İlana bir verdik, telefonlar susmuyor.
Bu yıl kaç bahsettin şu an?
iki bin, iki bin yılı.
iki bin yılı.
Tamam. Bülbül gibi geçinelim burada. Tamam oldu ama yani rica ediyorum. Alayım hanımefendi. Bir dakika ben sana yardım
Berlin Fuarı'nda e, Venus vardır. Erotik Film Festivali.
Tamam.
Yani Hollywood gibi bu Oscar, erotik filmin Oscar'ları o, evet.
Aynen anladım. Oscar'lar gibi yani en büyüğüdür o. Avrupa'nın en büyüğü.
Aynen öyle. üç yüz elli dört yüz firma katılır. Bütün dünya oradadır. Larry Flynt, ondan sonra bu şey Snoop Dogg falan hep gelirler oraya.
Oraya biz bir katıldık. Tabii hiç kimse inanamıyor. Bütün e, dünya ülkelerindeki televizyonlar geliyor, bu gerçek mi? Ondan sonra dedim tabii gerçek ya.
Tek Türk sen misin abi orada?
Benim.
Tek Türk bütün fuarda.
Tabii benim. Bir de Türk filmi olarak yok. İnanmıyorlar. Tabii Bangladeş'ten gazeteci gelmiş. Ya diyor bu gerçek mi? Dedim gerçek. İtalyan, İtalyanlar çok alırdı. Hele bir tane e, baba derler ona, böyle mafya tipi gelir. Şöyle yapar bana, gel buraya. Senin filmler hangisi varsa yeni çıkan hepsinden e, biner tane D V D ayır bize der. Böyle der. İtalya'da der, sokak, kadınlar sokağa döküldü senin yüzünden diye <laughs> espri yapar böyle. Resminizi çekebilir miyim? Müsaade var mı? Şimdi sizi burada yalnız yatarken gördüm.
Onu Almanya Türkiye porno sektöründe abi. Senin neydi seni şey yapan? Yani milleti çeken neydi?
Ha, onu söyleyeyim.
Onu bir ben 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 çok şey gördüm.
Tamam. Şimdi bak e, mesela bizim çektiğimiz pornolar çok amatörceydi. Almanlar olsun, Amerikalılar olsun daha profesyonel, en kralını çekiyorlar. Ama samimiyet yok.
Hah.
Samimiyet yok. Niye yok? Biz hep doğaçlamaydı. Bizde yok. Senaryo menaryo olmaz. Ben derim ki kameraman bas sen kayıt tuşuna, doğaçlama. Mesela çoğu sahneyi bana oyna desen tekrar oynayamam aynı şeyi.
Aynen anladım.
Çünkü o anda o denizden çıkma sahnesi, ayağım takılıyor böyle oluyor falan var ya.
Evet.
Onlar doğaçlama hepsi. Zaten o sahneyle biz Türkiye'de meşhur olduk.
Aynen.
Denizin buz gibi sularından geldik ya. İnternette, daha internet yeni yeni kuruluyor.
Evet.
Bir sahne gördüm. Şimdi ulan dedim ne güzel montajlamış bu sahneyi dedim ya. Denizin içinde. Allah Allah diyorum, ben böyle bir şey çekmedim. Nereden çıktı bu? O bana yollayan çocuğa dedim ki iyi güzel montaj abi yapmışlar dedim. Abi dedi ne montajı, o gerçek sensin. Ulan oğlum ben böyle sahne çekmedim. Abi vallahi sensin. otuz beş tane fi filmi tek tek izledim sırf o sahneyi bulan varmış.
Var mı yok mu? Ay hatırla abi.
<laughs> Varmış ama ben biliyorum, hatırlamıyorum yani.
Sen bile hatırlamıyorsun. Çok
Çünkü ben kayıt tuşuna bastıktan sonra dış dünyayla bağlantıyı kesiyorum yani. Orada e, doğaçlama yapıyorum. Bak ne yaptığımı kendim bilmiyorum yani. Ondan sonra kırk dokuz işte. Daha önce bir konuşalım, fiyatta anlaşalım. Tamam vereceksiniz. Bu birahanenin kapanması ben siz O sırada rahmetli e, Mehmet Ali Birand'ın programı otuz ikinci gün, oradan teklif geldi.
Evet.
Sene iki bin üç.
Evet, öyle bir.
Almanya geleceklerdi. Dedim ya Almanya'ya gelmeyin, ben zaten Türkiye'ye geliyorum. Zahmet etmeyin buraya kadar, masraf etmeyin. İşte burada ilk olarak Türkiye tele, Türk televizyonlarıyla e, otuz ikinci günde tanıştık. Ne olacağını kimse bilmiyor. Hışımla içeri girdim ben. Tabii buna kızıyorum. Sen diyorum komşunun kızına zorla tecavüz etmişsin. Bu ayağa kalkıyor, baba yapma. Bir tane patlattım. Oyuncunun haberi yok. Ama gerçekten patlattım. Çok güzel oldu benim için de bir e, iyi bir başlangıç oldu. Hedefime ya, ula, yani hedefime ulaşmak için kapılar açtı bana. O program bana kapılar açtı.
Hedefin ne abi?
Hedefim sinema filmi yapmaktı. Türk sinemasına bir komedi filmi yapmaktı. on sene boyunca mücadele ettim bununla. Nihayet iki bin on yılında Günah Keçisi'ni e, çektik.
Evet.
Gidecek hedef de kalmadı. Şimdi hedefi, orada hedefime ulaştım ya. Ulan dedim hedef, sen hedefine ulaştın. Kimsenin başaramayacağı bir şey.
Evet.
Porno filminden gelip Türk sinemasına bir komedi filmi çektim. Bu çok zor bir şeydir yani. Dedim tamam, ben bu işi bırakıyorum. Ee, Rusya'ya gittim. Almanya'yı bıraktım. Rus, Rusya'ya gittim. Evlen.
Çok uzak bir yerdesin Rusya'da yani.
Benim gittiğim yer var ya, bizim orası son durak olarak geçiyor Umurcuğum.
Fantastik bir yerdesin yani.
Ee, yetmiş kilometre sonra tabela var. Dünya amblemi var, altında burası son durak. Öbür tarafa gidiş yok diye. Ben tam oradayım. Dünyanın son durağına gittim. İyi bir oyuncu olabilmek için
Evet.
şarap içer misin?
Ay yok, ben içmeyeyim çünkü dudaklarım kırmızı yapıyor.
Bazen yani internet üzerinden e, te, film teklifleri geliyor ama öyle ufak tefek roller ben istemiyorum. Ha, İyi bir e, film olur, güzel e, rolün uzun olur. Tamam eyvallah ama öyle e, on dakika, beş dakika yok abi, uğraşamam.
Zengin misin?
Yok abi, benim gönlüm zengin. Ha, benim gönlüm zengin. Zenginlik e, ben hepsini gördüm. E, zenginliğinde, fakirliğinde hepsini gördüm. Ama karnın doyuyor mu? Mutlu musun? En büyük zenginlik budur arkadaş.
Kendine dikkat ediyorsun, bakıyorsun, şey yapıyorsun.
Ben e, dikkat ederim. Sağlığıma çok dikkat ederim. E, o yüzden inşallah Allah'ım hepimize uzun ömürler versin.
Uzun ömür versin.
Vallahi bir sıkıntım yok. Şimdi e, emekli emekli oldu falan filan diyor. Ben emekli falan olmadım. Kendim bıraktım mesleği. Hala yani kuş ötüyor. <laughs>
O yeni yetişen gençliğe bir mesajın var mı abi? Yani seksle ilgili.
Ya şimdi e, var. Bence sekse çok erken başlamasınlar. Bunu görüyorum, çok erken başlıyorlar. İleride bunun sıkıntısını çekerler. Bence e, yirmiden sonra başlamalı seks hayatı. Hani uzun yıllar seks yapmak istiyorlarsa. Erken başlarlarsa var ya, ileride yaşlanınca bunun sıkıntısını çekerler. Bunu söyleyeyim gençlere.
Şahin abi çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Umurcuğum.
Abi iyi yolculuklar.
Görüşürüz.
Sağ ol abicim, çok teşekkürler.
Rica ederim. Merhaba.
Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
Sağ olasın. Vallahi seni durdum bak, kepçeyi durdurdum onu indim ha.
<laughs>
Kepçeyle geldik sana. Bir fotoğrafı çekebilir miyiz dayı?
Tabii tabii. Çekinelim.
Zahmet olacak ama sizin gibi birine fotoğraf çektiriyorum.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın.